Ee, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator dersleriyle devam ediyoruz. Ders anlatımlarıyla devam ediyoruz. Evet, bu videomuzda arkadaşlar alternatif renk arayüzünü işleyeceğiz. Anlatacağız. Şöyle bir e, dikdörtgen çizelim. Ardından mesela dikdörtgen seçtikten sonra buradan dış rengini istediğimiz, istediğimiz gibi seçebiliriz. Şöyle mesela turkuaz seçtik veya kırmızı seçtik. Sarı veya buradan istediğimiz gibi arttırıp azaltabiliriz. Ve aynı şekilde rengi de buradan istediğimiz gibi e, değiştirebiliriz. Şöyle mavi, yeşil veya bu şekilde istediğimiz gibi değiştirebiliriz arkadaşlar. Yine buradan buradan kenarlardan şöyle büyütüp küçültebiliriz. Veya böyle aşağıya alabiliriz şunu. Şöyle koyalım. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler.